Yine muhteşem bir standla karşımıza çıkmışsınız ve İstanbul Mobilya Fuarı'na fark yaratan, damga vuran muhteşem bir stand yapmışsınız. Biraz standı gezelim istersen, biraz da fuarı konuşalım.
Olur tabii. Tabii ki. Elhamdülillah ekibimiz yine yaptı gerekeni. Bizler de tabii ki e, bunun altında kalmayarak yeni modellerimizle fuara geldik. Şu anda baktığımızda genç oda sektöründe çok fazla yeni model olmasa da biz Lajivert Ritmik olarak yeni modellerimizle geldik fuara.
Peki bunların tamamı iki bin yirmi beşe ve fuara mı özel?
Evet, iki bin yirmi beş fuara özel, biliyorsun burası e, İstanbul Mobilya Fuarı tamamen lansman yeri. Yeni ürünlerimizin lansmanları, bayilerimize toplantılar, yeni görüşmeler, yeni bayilikler, her şey burada başlıyor.
Buradan başlayalım istersen. Yine sade renklerin ve şıklığın hakim olduğu bir genç odası, Hermes genç odasıyla karşımızdasınız. Ee, biraz üründen bahsedelim, bir de ilgi nasıl ürüne?
Yani şu anda böyle bir modele ihtiyacımız vardı Lajivert Genç Odası olarak. Beyaz modellerimiz arasında biraz kısıtlanma vardı. Şu anda iki bin yirmi beş yeni jenerasyonu kullanarak özel bir tasarım yaptık. Elhamdülillah güzel de talepler aldık. Yani herkes şu anda çok sevdi bu modelleri ve fuar dönüşü de tüm Lajivert mağazalarında bu model start veriyor.
Efendim fuar dönüşü bu güzel ürün tüm lajivert mağazalarında olacak. Beyazın ve sade tonlarının kullanıldığı gerçekten muhteşem ve şık bir genç odası olmuş. Hemen yan tarafa geçelim Kadir Efe Bey istersen. Ve burada da yine beyazı ve birazcık da mavinin, turkuazın tonlarını kullandığınız, e, ortaya çıkarttığınız yine güzel bir ürün olmuş. Baktığımızda üç kapılı bir gardırop görüyoruz ve kitaplığıyla, e, yanındaki komodiniyle, bazasıyla gerçekten gençlik için önemli bir nüans diyelim.
Evet, zaten bu modelimiz iki bin yirmi dörtten gelen bir model. Ufak tefek revizelerle yeni jenerasyona göre uyarladık. Yani şu anda bunlarla da alakalı tabii ki en gözde takımlarımızdan bir tanesi Marin Mavi diye geçiyor.
Efendim Lajivert Mobilya Ar-Ge çalışmalarını hiç bitirmiyor. Fuar bittiği günden itibaren önümüzdeki yılın fuarı için çalışmalara başlıyorlar ve görmüş olduğunuz gibi bu güzel genç odaları her yıl üzerine biraz daha koyarak, yeni bir şey ekleyerek ya da revize edilerek yeni güncellenmiş haliyle yeni modaya ve yeni trende uygun olarak tüketicilerin ve tabii ki alıcıların hizmetine sunuluyor. Sadece Türkiye'ye değil, dünyanın dört bir yerine gönderiyorlar. Kaç ülkede varız?
Şu anda altmış üç ülkede varız. altmış üç ülkede, e, yaklaşık altmış tane mağazamızla hizmet veriyoruz.
Kaç şehirdeyiz peki?
Şu anda Türkiye'de seksen bir ilde de varız. Elhamdülillah.
seksen bir il altmış üç şehirle Kayseri'den çıkan ve doğan bir markanın nedenli büyüdüğünü görüyoruz. Neredeyse bütün kıtalara yayılmış ve, e, Avrupa'ya gittiğimizde, Asya'ya gittiğimizde, Orta Doğu'ya gittiğimizde pek çok gencin odasının logosunda laciverti ya da ritmiyi görebiliyoruz, doğru mu?
Evet, doğrudur. Türkiye'de şu anda elhamdülillah Soyserin grubun toplam yüz yetmiş mağazası var. Lajivert Genç Odası ve Ritmik Genç Odası olarak. Bunun yüzde yüze yakını Lajivert, geri kalan Ritmik.
Çok güzel. Ee, burada bir ürün daha anlatalım. Burada da birazcık koyu renklerin hakim olduğu ama yine Beyazdan kaçılmamış bohem.
Evet. Yani biliyorsun şu anda bohem çok meşhur. Ee, özellikle bohem tarzıyla gerek koltuk kanepede, yatak odasında ve genç odasında herkes çok ciddi modeller yaptı. Tabii ki biz de bundan geride kalmadık. Biz de kendimize özel kendi tasarımımızı çıkarttık.
Efendim burada Mosso Genç Odası adını vermişler. Bohem tarzı kullanılıyor. Yere birazcık daha yakın. Gerek yatak olsun gerek komodin olsun. Yere birazcık daha yakın oval ayaklıklar tercih edilmiş ve burada da yine beyazın kahverengiyle kombinlendiğini görüyoruz. Peki e, fuarın ikinci günündeyiz. E, şu anda gördüğüm en kalabalık standlardan bir tanesi burası. Geçen yılda öyleydi zaten. Dolup dolup taştınız. E, neler söyleriz? Yoğunluktan ve ilgiden memnun muyuz?
Yani şu anda geçen yılla kıyasladığımızda evet bir tık daha kalabalık vardı özellikle ilk güne göre ama şu anda henüz biraz daha sakin geçiyor. Kendi bayilerimizi ağırlıyoruz. Yeni müşterilerimizi de inşallah bekliyoruz.
iki bin yirmi dört nasıl geçti ve iki bin yirmi beşten neler bekliyoruz?
Şu anda iki bin yirmi dört ile alakalı iki bin yirmi dörtte elhamdülillah Türkiye'de hedeflerimizin hepsini tamamlayarak kapattık. Yurt dışı hedeflerimizle alakalı bazı hedeflerimizi tamamlayamasak da iki bin yirmi beş hedeflerimizi tamamen çıkarttık. Tüm bayilerimizle paylaştık ve iki bin yirmi beş bizim yılımız olacak diye bir log-, sloganımızla yola çıktık diyelim.
Yeni ülkelere açılma planı, Türkiye'nin zaten tamamında varız ama şehirlerin farklı noktalarına yeni mağazalar açma ya da Kayseri'deki ağı genişletme gibi bir düşünce söz konusu mu?
Ee, şu anda zaten biliyorsun Kayseri'de toplam yedi tane mağazamız var. dört lajivert mağazası, üç ritmik mağazası. Yeni açtık mağazalarımızı. Ama tabii ki şu anda gerek Türkiye'de çoğu lokasyonu kapattık lajivert olarak. Ritmik olarak biraz ağırlık vereceğiz bu yıl. Ve yurt dışı ile alakalı da bizim için her zaman önceliğimiz doğru insan, doğru mağaza konumu. Ya bu ikisini yakaladığımız noktada çok güzel başarılar elde ediyoruz.
İnşallah bu yılda umarız altmış üç yüz altmış üç olur, iki yüz altmış üç olur, büyüyerek devam eder ve kız çocukları için herhalde böyle gördüğü zaman anne bana bunu al diyecekleri <laughs> güzel bir yer yapmışsınız. Burada e, tabii ki pembe renklerinin hakim olduğunu görüyoruz. E, yani bakıldığı zaman zaten yeni nesil biraz daha böyle sade odaları tercih ediyor. Bizim çocukluğumuzda böyle iki katlı ranzalar, devasa kocaman e, böyle karyolalar ve tabii ki e, komodinler vardı. Şimdi biraz daha minimal tarzda gidiyor gençler. Ders çalışabilecekleri bir masa, yine bunun yanında kendilerine bakabilecekleri, saçlarını düzeltebilecekleri bir ayna ve e, bakıldığı zaman daha sade ve şık, daha az yer kaplayan, daha fazla insanın kendine yer ayırabildiği alanları daha çok seviyorlar. Yine burada da kız çocukları için güzel bir e, oda tasarlamışsınız.
Ya şu andaki yeni nesil gerçekten çok şanslı. Yani bundan yıllar önce babamgil her zaman anlatırlar. Bir odada işte üç dört kardeş yattıkları zamanı. Ama şu anda bir çocuğun iyi bir yaşam alanı, bir iyi bir odası olması lazım ki gelişimiyle alakalı çok iyi yerlere gelebilmesi için. Herkes bu düşüncede. Biz de bu düşüncede liderliğimizle ekibimiz tam gaz çalışıyor.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı bereketli fuarlar diliyoruz. İnşallah e, bolu, bereketi, kazancı ve tabii ki her şeyden önemlisi başarıyı yakalayabildiğiniz bir fuar olur.
İnşallah.
Çünkü Kayseri'nin adını çok farklı lokasyonlarda dalgalandırıyorsunuz. Umarız daha iyi yerlerde sizi görürüz. E, bu arada şeyi de sorayım. Standta bir mimar desteği alındı herhalde, değil mi?
Evet, şu anda e, mimari destek projemizle alakalı bir şey start verdik. Çünkü gelen nihai tüketicilerimiz, Ayşe teyze, Fatma teyzeler mağazada her zaman işte odamızın ölçüsünü aldık ama odaya ürün sığacak mı, sığmayacak mı korkuları vardı. Artık bu korkuya da bir son verdik. Şu anda bir yıllık yaklaşık yazılımını yaptığımız e, sistemi bugün itibariyle, fuar itibariyle lansmanını yaptık. Artık Lajivert Ritmik mağazalarına gelip müşterilerimiz odaların ölçülerini alırlarsa satış personelinden mimari destek desteği alabilirler. Yani bu ne demek oluyor? Duvar ölçülerini giriyoruz. Kapı nerede, pencere nerede, onları yerleştiriyorlar programa ve ürünümüzü getirip odanın içine koyduğumuz zaman hangi parçalar sığıyor, odada nasıl gözüküyor, bunların hepsini görebilecek müşterilerimiz.
Efendim teknoloji yenilikle, rahatlıkla ve mobilya ile buluştu diyelim. Evinizin ölçülerini alıyorsunuz. Kapının, pencerenin, duvarın yerini belirliyorsunuz. Duvarın duvarınızı metreyle ölçüyorsunuz ve bunları lacivert genç odasında size, size bunu satan e, satış temsilcisine teslim ediyorsunuz. Onlar bir çalışma yapıyorlar ve diyorlar ki yatağı böyle, dolabı böyle, e, masayı böyle koyabilirsiniz ya da bunlar dışarıda kalıyor ya da bunlardan biraz daha takviye edebilirsiniz. Bu da aslında acaba benim odama şu sığacak mı, bu sığmayacak mı derdine de lacivert bu şekilde son vermiş oluyor. Güzel ve yenilikçi bir çalışma. Bizler de kendilerine başarılarının devamını dileyelim ve İstanbul Mobilya Fuarı ikinci gününde tüm hızıyla devam ediyor. Bizler de ilerleyen dakikalarda farklı konuk ve yayınlarla sizlerle olacağız. Şimdilik hoşça kalın.